Kıyamet alametlerinin dökümünü yaparak kendimizi mazur gösteremeyiz. Ya işte şunlar kıyamet alameti. Bunlar kıyamet alameti. Ee, bunlar seni kurtarıyor mu? Tamam, kıyamet alameti. Sana bunları önceden haber verilmiş, ona göre tedbirini al diye. Önceden sana bildirilmiş bunlar. Hayatını ona göre düzenle, ona göre tedbirini al. Misal Erzurum'da herkes Erzurumlular kışın uzun olduğunu bilir. Eskiden bu daha zordu yani. Uzun kış günleri, karın yolları kapatacağını, her şeyin donabileceğini, sokakların buzlanacağını bilir. Erzurumlu ona göre tedbirini alırdı. Sonbahardan, yani kış girmeden kuru erzağını vesaire misal alır, odununu, kömürünü, yakıtını evine depolar, tedbirini alır yani. Çünkü bildiği bir şey, hazırlık yapar. Sana hadis-i şeriflerde Kur'an-ı Kerim'in işari ayetleriyle kıyamet bildirilmiş. Alametlerinden bazıları bildirilmiş, neler olacağı haber verilmiş. Niye? Tedbirini al diye. Ona göre hazırlıklı ol diye. Şimdi efendim bunlar ahir zaman alametleri sanki birden bastırdı hiç bilmeden. Senin bunlardan haberin yoktu. O yüzden bir şey yapamadın. Bu yalan bir mazeret. Bunun arkasına saklanamayız.